Mi? Mesela diyelim ne diyor şeyde, mektubatta diyor. Mesela siyer tarzında tabii hayatı daha çok anlatılıyor okullarda. Mesela İmam Hatip'te, ilahiyatta işte Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke'de doğmuş, 571'de doğmuş, öyle hicret etmiş böyle. Öyle olunca adam tam o ulviyeti anlayamıyor. Hatta bazı böyle adam ilahiyatta ihtisas yapıyor, profesör oluyor, sonra bakıyorsun ki Peygamberimizi tam idrak edemiyor. Hatta ben kendim böyle gördüm. Adam şeyi inkar ediyor. O levlake levlak leme halaktul eflak hadisini. Yani kainatı Cenab-ı Hak Peygamberimizin hürmetine yaratmış ya. İşte onun ulviyetini ihate edemeyince öyle oluyor. Üstadımız burada Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ulviyetini anlatıyor değil mi? Mesela en basit bak sigara gibi küçük bir adet. Sigara ya. Nedir sigara değil mi? Hem de zararlı bir şey. Hadi buyur yasak et bakayım. Yasak ediyorlar yine olmuyor. Öyle değil mi? Adam gizli içiyor. Bakıyorsun yasak edenler içiyor. Misal yani.
Zam yapıyorlar yine içiyorlar.
Zam yapıyor yine içiyor. Zararlıdır diyor yine içiyor. Üstüne şey yapıyorlar değil mi? Şeyler çizine içiyor.
Resimler koyuyorlar.
Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bak nasıl irşad etmiş ya. Mesela diyelim içkinin haram olduğu ayeti nazil olunca diyor. Ondan sonra Medine'de şey olmuş değil mi? Ondan sonra o sokaklar diyor hep böyle şarap akmış. Nehirler gibi yani. Çünkü şimdi şeyler bilir, Urfalılar biber şey yapıyorlar değil mi? Kaç çuval biber saklıyorlarmış her sene böyle kışlık diyelim. Onlar da öyle şarap şey yapıyorlarmış, şarap küpleri. Küpe. Yani o içki şey nazil olunca haramiyeti birden yani Allah Allah. Mesela Bedir Savaşı'nda değil mi? Bir tarafta Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, bir tarafta oğlu da müşrikler tarafında. Hatta oğlu şey isteyince Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ya Resulallah ben diyor çıkmak istiyorum. Oğluna karşı Peygamber aleyhisselam izin vermiyor. Misal ya. Nasıl bir terbiye değil mi? Nasıl o ulvi, o ruhları öyle şey yapmış ya. Çok acayip bir sır. Şimdi bak bunu işte üstadımız bunu ders veriyor bunu. Bir zaman böyle Mekke'den Medine'ye gidiyorlar veya Medine'den Mekke'ye. O zaman şeyler, o zaman Mehmet Görmez Hoca falan, onlar da o Diyanet Reis Yardımcısı falan. Orada herhalde Mehmet Paksu'yla mı ne gidiyorlar? Tam bilmiyorum veya orada mı şey yapıyorlar, karşılaşıyorlar. İşte o şeyler okunuyor. Burayı okuyorlar adamlar. Orada işte mest oluyorlar, hayran oluyorlar. Allah Allah diyorlar ya bu nasıl bir izah, nasıl bir şey? Peygamberimizi nasıl anlatıyor? İşte esas peygamberimizi bak biz Risale-i Nur'la anlıyoruz. Ha niye Risale-i Nur okuyorsunuz? İşte peygamberimizi tanımak için okuyoruz. Kur'an'ı tanımak, anlamak için okuyoruz. Öyle değil mi? Ya istiyoruz herkes anlasın, idrak etsin. Bizim derdimiz, davamız bu değil mi? Bak Ekrem abi hayatını vakfetmiş. Hiç dünyaya girmemiş. Kaç oldu Hacı abi? 65'i geçtin değil mi? Öyle <laughs> 70'e yaklaşmış herhalde değil mi? Allah kabul etsin yani. Herhalde 70 oldun. Yani ben şey olarak düşürdüm hani genç duruyorsun, Allah kabul etsin. İnşallah ebedi bir gençlik var. Evet haydi şey.